Dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam.
Yarın akşam Şehnaz Tango.
Baba, kim o kadın?
Ben sana sonra anlatırım.
Show TV'nin sevilen dizisinde ilginç bir gelişme. Muhsin borcunu ödemek için ek bir işe giriyor. Adalete gönül postasından cevap geliyor. Şehnaz Tango bu hafta kaçırılmaması gereken olaylarla dolu.
Shut up Bülent.
Belki misafiridir abi.
Sizin ilk galiba. İlk. Daha önce hiç başıma böyle bir şey gelmemişti.
Yarın gece Dokunulmaz. Mafya dünyasının hesapları ve kanun adamlarının azimli mücadelesi. Eliot Ness ve arkadaşları olayların peşini bırakmıyor. Rüşvet alan gazetecinin ölümünden herkes Al Capone'u suçluyor. Acaba öyle mi? Dokunulmazlar tarihi bir döneme ışık tutuyor. Kaçırmayın.
Türk Telekom cebinde.
Bu yaz rahatça konuşun, mesajlaşın, internete girin diye her cebe uygun kaçırılmayacak tarifeler Türk Telekom'da. 1000 dakika, 1000 SMS ve istediğiniz kadar internet. 2 GB 18, 4 GB 24, 6 GB 29, 8 GB 34 ve 10 GB sadece 39 lira. İhtiyacınıza uygun tarifeyi seçmeniz için sizi de Türk Telekom'a bekliyoruz.
Galaksinin en soğuk çayı Didi sunar.
Hayatın faslından işin aslına gelince ne demişler? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Yok abi. Bence mantı yiyelim, mantıklı konuşalım.
Pascal! Buyur abi. Fazla mantıklı.
Sizce hangisi uçak biletini ucuzabilet.com'dan aldı? Tüm uçuşları karşılaştırdı. En ucuzunu seçti ve şimdi sevinçten havalara uçuyor. Ucuzabilet.com. Üstelik ETS Tur güvencesiyle.
Ucuzabilet.com.
Evinizde pes etmeyen yaramazlar varsa Arçelik'te Stain Pro teknolojisi var. Seçtiğiniz lekeye göre en ideal yıkama ayarlarını belirler, en zor lekeleri bile çıkarır. Üstün yıkama performansı Arçelik çamaşır makinelerinde.